Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Utku Çakırözer. Buyurun Sayın Çakırözer.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, biz Yüce Meclis'in çalışmasından yanayız. Bu grup önergesine tabii ki hayır diyecek değiliz. Ancak bundan 2 ay önce yine benzer bir Adalet ve Kalkınma Partisi grup önergesiyle bu meclis yaklaşık 48 gün çalıştırılmadı. Hem de Türkiye'nin salgının ortasından geçtiği bir dönemde işsizliğin, yoksulluğun, fakirliğin arttığı, esnafın dükkanını açamadığı bir dönemde bu meclis kapalı kaldı. Çiftçinin feryat ettiği bir dönemde bu meclis kapalı kaldı. 2 ay sonra bu meclisi açtık. Yeniden çalışırken karşımıza ne geldi? Seçilmiş milletvekillerinin cezaevine gönderilmesi geldi. Ne geldi? Şu anda terörle mücadele şubesinde iki gazeteci yaptıkları değil, yapmadıkları bir haber nedeniyle gözaltındalar. 2 gündür gözaltındalar. Tele1 Ankara Haber Müdürü, Ankara Temsilcisi İsmail Dükel meslektaşım ve yine OdaTV Ankara Haber Müdürü Müyesser Yıldız askeri casusluk iddiasıyla iki gazeteciyi de yakından tanıyorum. Gazeteciliklerine kefilim, vatan sevgilerine, bu millete olan sevgilerine kefilim. Askeri casusluk iddiasıyla aynı geçmişteki FETÖ'nün kumpas davalarında bu ülkenin vatansever subaylarının yatırıldığı haksız kumpaslarda karşı karşıya kaldıkları iddialar gibi haksız hukuksuz iddialarla gözaltındalar. Bu da yetmez değerli arkadaşlarım. Bakın, Türkiye'de yeri yurdu belli, çağrıldığında savcılığa gidip ifadesini verebilecek bu gazeteciler sabah baskınlarıyla, terörle mücadele polislerinin eve yaptıkları baskınlarla yaka paça gözaltına götürülüyorlar. Yetmiyor, yetmiyor değerli arkadaşlarım. İddialara bakıyorsunuz, avukatlar erişemiyor ama hükümete yakın medyada işte şununla konuştular, haber yapmadılar. O yüzden nereye sızdırdıkları belli değil, casusluk mu yapıyorlar iddialarıyla iki tane namuslu, dürüst gazeteci gözaltında tutulmakta. Müyesser Yıldız 2 gündür su verilmiyor kendisine, bakın. Sabah evden çıkarken su alayım diyor, polisler izin vermiyor. Arkasından öğlene kadar, öğlen yemeği gelene kadar susuz bırakılıyor. O da protesto ediyor. Bugüne kadar, şu saatlere kadar bakın hala ne su içmiş durumda, ne yemek yemiş durumda.
Değerli arkadaşlarım, bu yapılan hepimizin basın özgürlüğüne, sizlerin, bizlerin, hepimizin haber alma hakkına bir darbedir. Gazetecileri bu şekilde haber yaptığı için değil, yapmadığı için, bakın yaptığı için de gözaltına alınıyor, cezaevine atılıyor. İşte Murat Ağırel'in durumu, işte Barışlar'ın durumu, işte Yeni Yaşam'dan Ferhat Bey'in, Aydın Bey'in durumu. Gazeteciler yaptığı ifşanın ifşası olan ve hiçbir suç iş içermeyen,
Buyurun efendim.
İşte öte taraftan Müyesser Yıldız gibi, İsmail Dükel gibi gazetecilikleri ortada olan değerli arkadaşlarımız da yine gözaltındalar. Bir an önce bu arkadaşlarımıza yapılan bu hukuk dışı uygulamanın son bulmasını ve serbest kalmalarını istiyoruz. Türkiye'nin çıkışı, bu krizlerden çıkışı tabii ki refahla, tabii ki toplumsal barışla, tabii ki kardeşlikle olacaktır. Ama bunu sağlamanın yolu hep bu kürsüden ifade ettiğimiz gibi gazetecimizi, siyasetçimizi, aydınımızı, avukatımızı zindanlara atmak değildir. Tam tersine hukuk devletini güçlendirmek, tam tersine demokrasiyi güçlendirmek, tam tersine basın özgürlüğünü ve tüm hak ve özgürlüklerin en geniş şekilde kullanıldığı Türkiye'yi birlikte yaratmaktır diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.